2800 var. 2850 var. 4750 İstanbul Modern'de. 5 milyon.
Müzayede sergisinde gezen kişiler beğendikleri eserleri müzayede salonuna gelerek satın alabilirler. Fakat o gün işi olan veya şehir dışında olabilecek koleksiyoncular, sanatseverler veya müşterilerimiz de müzayede telefon formunu doldurarak müzayede esnasında onlara ulaşmamızı sağlarlar. Müzayede esnasında sıra o esere gelmeden önce kendileriyle telefon bağlantısı kurulur. Telefondan müzayede katılabilirler. Telefon katılımını gerçekleştiremeyecek kişiler müzayede beğendikleri eserlere bir üst limit belirlerler. Örneğin 10.000 YTL'den çıkabilecek bir esere 20.000 YTL teklif verirler. Müzayede esnasında münadi salon veya telefondaki artışları göz önüne alır. Fakat her zaman en üst çekiç pey veren kişinindir. Pey nedir? İlgilendiğiniz esere kendi düşündüğünüz bir rakamı teklif vermektir. Örneğin 10.000 YTL'den çıkabilecek bir esere 20.000 YTL teklif verebilirsiniz. Pey sürebilirsiniz. Salonda 17.000 YTL bayrak görüldüğü takdirde 18.000 YTL siz sahip olursunuz.